Kılığına girmiş bir erkek olabilir o. Bakacağım, araştıracağım. Kardelen orada, Yaren orada. Gelin buraya. Evet evet, kızlar elinde bir kupayla geliyorlar. Kupayı, şampiyonluk kupası. Sevgili seyirciler, şimdi bizden bir haber var. Biz şampiyonuz. Hayır hayır, reyting şampiyonu değil. Reyting şampiyonuyuz da başka bir şey. Hüseyin gel kaptan. Gökhan'ı da çağır. Sevgili seyirciler bakın. Hem ana haberde hem hafta sonunda hem Çalar Saat'te şampiyonuz. Mutluyuz ama başka bir şampiyonluk daha var. Bakın onlar bizim stajyerlerimiz. Her sabah bize yardımcı oluyorlar. Kardelen, ondan sonra Yaren, değil mi? Ellerinde bir kupa var. Ve işte Hüseyin, Kaptan Hüseyin. Önce habere gidiyoruz.
Gökhan. Gökhan çekti topu. Gökhan şutu. Top ağlarda gol.
Rakiplerimizi bir bir dize getirdik, şampiyonluk kupasını bileğimizin hakkıyla kazandık.
Gol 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 gol.
Medya kuruluşlarının kurdukları takımları bir araya getiren turnuvada birbirinden güçlü 9 ekip en iyi olabilmek için mücadele etti. Beşiktaş Akatlar tesislerinde 3 gün süren turnuvada gruptan çıkarak yarı finale yükselen Fox, rakibi Fotomaç'ı muhteşem futboluyla 5-2 mağlup etti ve adını finale yazdırdı. Finaldeki rakibimiz ise Ajans Spor oldu. Zorlu mücadelede 1-0 yenik duruma düşmesine rağmen maçı bırakmayan ekibimiz Hakan ve Gökhan'ın ayağından bulduğu gollerle zafere ulaştı.
Devam ediyor. Bünyamin kazandırdı. İçe doğru çeviriyor ve top ve gol. Gökhan. Gökhan çekti topu. Gökhan şutu. Top ağlarda gol.
Şampiyonluk kupasını büyük coşku içinde kaldıran futbolcularımız büyük mutluluk yaşadı.
Bıraktı. Yiğit kaleci Hüseyin Ağaoğlu.
Turnuvanın en değerli oyuncusu takımımızın file bekçisi ve Çalar Saat'in yönetmeni Hüseyin Ağaoğlu oldu. Şampiyon futbolcularımız Kıbrıs tatiliyle ödüllendirildi.
Şimdi stajyerlerimiz de bizim yanımızda duruyorlar. İşte yönetmenim Kaptan Hüseyin müthiş kalecidir. Hüseyin kutluyoruz.
Teşekkür ederiz abi.
Fakat ne gol atmış ya. Topu böyle bir çekmiş kenara.
Aslan payı Gökhan'ın, yani son iki maçta 4 gol attı. Şampiyonluğu o getirdi.
Vay be.
Açık konuşmak gerekirse hiç umudum yoktu.
Evet. Niye?
Yani
Ama Hüseyin bir dakika Allah aşkına. Her sabah burada umut diyoruz ya, gel.
İsmail abi takımı gel orada beraber gidelim. Takımı görüyoruz. Takımın kilo ortalaması 95.
Evet.
Sebahattin abimiz, Gökhan, Hakan, Murat, yedek kalecimiz Hakan, Doğan, Serdar, Emrah, Bünyamin ve ben.
Sevgili seyirciler. Ama bir tek şeyde hata yapmışız. Her sabah umut diyoruz. Hüseyin umutsuzluk yok ama bize. Gökhan gel. Ha bak benim böyle <laughs> ben geri geliyorum böyle. Korkuyor anneler biliyor musun? İşte böyle.
Tecrübesizlik.
Bak şöyle yapacaksın kardeşim bak. Ben böyle. Evet sevgili seyirciler uyandık değil mi? Şimdi ben size kaptanı anla. İşte bak böyle. Evet.
Ben sözü Gökhan'a bırakmak istiyorum son iki maçta.
Ver. Gol kralı.
Yok abi, gol krallığını bir golle kaçırdık.
Bir golle kaçırdı.
Bir golle mi kaçırdık?
Bir golle kaçtı gol krallığı.
Ama o gol nasıl bir gol ya? Yani şöyle bir almışsın. Ya Sergen ancak yapabilir ya da Şeytan Rıdvan yapabilirdi bunu.
Savaşçım verelim o gol hemen haberin
Abi
Ver bir daha Savaş.
başında.
O yani hani her maçta yaptığımız, oynadığımız oyunlar zaten yani hani o şutları zaten deniyorduk uzaktan hep.
Bak Hüseyin'i de görüyorsun. Fatih Portakal gibi ha. Ver Hüseyin.
O da tesadüf veya şans diyelim öyle.
Bak şu gol.
Öyle gitti abi.
Bakın bu hakikaten profesyonel.
Gökhan mütevaziliği bıraksın, bilekleri çok iyidir. Çok çok yetenekli bir futbolcu.
Evet. Hüseyin bir şey soracağım.
Buyur abi.
Sen iyi bir kalecisin.
Estağfurullah.
Yaşam felsefesi nedir kalecilikte?
Abi ben kalecilikle yönetmenliği birbirine çok benzetirim.
Nedir?
İkisi de aslında yalnız adamlardır.
Ah!
Ben öyle düşünürüm.
Rejide bu kadar adam var.
Bu kadar adam vardır ama yani sonuç olarak son karar mekanizmasına geldiği zaman yönetmen de kaleci de aynı sorumluluğu üstlenmek durumundadır.
Bir kitap vardı bilir misin? Kalecinin penaltı anındaki tereddüdü diye. Kaleci 9 metre 15 santim böyle durur ve top gelecek iki köşe.
İki kişinin de ruh hali çok başkadır. Penaltıyı atan adam kaleye bakar ki 7.32 bir kale vardır. 7 metre 32 santim.
Evet.
Adam der ki ya ben nereye atacağım şimdi bu topu? Kaleci der ki ben bu topu nereden çıkaracağım?
İki köşeden birini atlamak zorundadır. Ama orada bizim hayat felsefemiz nedir?
Kesinlikle.
İç sesini dinleyeceksin. Sevgili seyirciler, adam gelir penaltıyı atacak. İç sesi çok önemlidir. İçinizi dinleyin ne olur. Kaleci iki köşeden birini atlamak durumundadır. Orada topa bakar, rakibe bakar, rakibin gözlerinin içine bakar, iki köşeden birine atlar.
Aynen. Kesinlikle bir köşe belirlemek zorundasın. Son anda tereddüte yer yok.
Hüseyin sizleri kutluyorum, seni de kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Sevgili seyirciler,
Bir sonraki turnuvada seni de aramızda görmek istiyoruz.
oynayacağız. Tamamdır. Şimdi Efe'lerin Efe'si. Müthiş bir klip. Savaş Yıldız özellikle hazırladı. Ben sizlere özellikle hediye ediyorum bunu.